Tamam. Şöyle hemen bir bakayım da bir başka ifade de alacağım. Oh, memleket neresi?
Tunceliyim ben.
Ha, neresinde? Munzur geçiyor musun oradan?
Biz Pertek'e yakınız. Munzur bize uzak.
Hmm. Müracaat nereye yapayım?
Evine diyor. Evime olması gerekmiyor mu kamera taktıklarını?
Tamam, sizin ağzınızdan yazdım. Evine kamera taktık senin, canlı yapıyoruz. Hani onların ağzından.
Ha tamam ha.
Ha, onların ağzından. Bir sıkıntı olsa gene yardımcı oluruz size. Ama arkada da kimlik şey var. Onlar şey.
Olsun. Okey.
Arkada da kimlik var. Dur, o önceki herhalde ya. Tamam, bu iptal, bu iptal.
Bunları alalım. Tek birini yap. Buna imza atayım yeter herhalde değil mi?
Dur şunu şey yapayım. O iptal olsun. Tek bu bir tane.
Tamam.
Okudum anladım doğrudur yazın altına da. Şuraya.
Bir saniye. Özgür Daş isimli bayan Çekmeköy Mimar Sinan Mahallesi Yurtsever Sokak adreste kamera takılı senin canlı yayın yapıyoruz diyerek dalga geçtiklerini beyan etse de ifade alacağını esnasında şikayetimde vazgeçtiğimi ifade etmek isterim. Aslında şikayetimde vazgeçmiyorum ama eğer kamera takmışlarsa şikayetçiyim.
Yani şey olarak bir daha bakayım. Heh. Tamam heh. 6 ay, 6 ay şikayet süreniz var. Tamam. Onunla bir görüşün yine. Şey yapın yine, siz bakın yine. Ben size yardımcı olmayacağım demiyorum şey.
Ama bak şu an ben emin değilim yani. Hani kamera takmamışlarsa zaten şikayetçi olma hakkım yok.
Şu an için. Heh, heh,
Eğer şu an takmışlarsa şikayetçiyim tabii ki.
heh, tamam onu tamam onu anladım ben. Onda sıkıntı yok.
Onu da yazılı bırakayım.
Tamam şu.
Yazayım ben el yazısıyla.
O zaman şey yazalım. Kimseden şu an için. Şu an için diye yazayım, ekleyeyim oraya. Tamam.
Ya şöyle yaz. Bir de de ki
Ya bunun bir
kamera takılmamışsa şikayetçi değilim.
işte bak bu
Kamera takılmışlarsa hapis yatsınlar.
yani tamam şu an için. Ha, şu an için bir dava şikayetin olmadı diye yazdım onu işte.
Takmışlarsa.
Hani şu an için.
Ha, onu ben pek anlamam ha.
Tamam. Ya tamam, sıkıntı yok.
Memurlar incelesin. Eğer eve kamera takmışsa şikayetçiyim.
Tamam. Tamam. Konuştuk ya ondan da.
Aha.
Sen yine bir durumdan şüphelenirsen.
Sonuçta onların lafını itibar edemeyiz yani değil mi?
Tamam tamam. Yok, bizim ekipler şey yaptı.
Aha.
Baktı ona.
Kameralarının incelenmesi lazım.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Onda sıkıntı yok.
Ben yine arayacağım çünkü ekiple yine görüşeceğim, tamam mı?
Hı hı.
Onlarla da görüşürüm.
Bilgisayarların hani YouTube hesabı var, diğer hesapların incelenmesi lazım.
Tamam. Evet. Tamam, siz gelin bir.
Şimdi ben burada böyle şikayetçiyim diyemem.
Tamam.
Değilim.
Siz yine bir şey olursa şüphelendiğiniz bir durum bize buraya gelin, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Hani şüphelendiniz şey olur. Senin evine girip ama içini rahat, sen de büyük ihtimal korkutmak amaçlı yapıyorlar bunu.
Evet.
Yani kimse senin evine girip evindesin sen değil mi? Ha, evine girip gidip kamera sokacak, yapacak.
Evet.
Evde biri duruyor sürekli. Öyle değil mi?
Ama sürekli diyorlar ki yayınlıyoruz diyorlar. Mesela evin içinde yürüyorsun, adam biliyor.
Onlar ne yapıyor biliyor musun? Heh.
Ne yemek yapıyorsun onu biliyor.
Sürekli şey yapıyor. Seni korkutmak amaçlı yapıyorlar büyük ihtimal. Kokusu geliyordur yemeğin. Evinde yürüyorsun zaten, sesini duyuyor.
Hayır hayır, kokusu gelmiyor.
Sesini duyuyor. Ya da büyük ihtimal belki şaka yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Seni korkutmaya çalışıyorlar.
Yok, iğrenç küfürler direkt yukarıya yapıyor. O kadar yanlış anlama olmaz yani hani.
Bir şey olduğu zaman buraya gelmene gerek yok.
Aha.
Direkt 155 ara, tamam mı? 155 ara gelsin baksınlar, tamam.
Ha, tamam.
Tamam, ben yine ilgileneceğim, merak etmeyin siz, tamam mı?
Ama oraya bir de not alayım ben. Hani kamera takmışlarsa gerekli işlem yapılsın lütfen.
Tamam.
Bunların acil hesapları incelensin, bilgisayarları. Onu tükenmez kalemle ben yazsam rica etsem.
Onu bu tutanak, bu resmi bir şey bu. Tamam, sıkıntı yok.
Ha, tutanak olsun.
Sen bana tutanak yazılmaz bu şey. Savcı bize çıktı sana.
Ha, tamam.
Tamam, bunu sıkıntı yok. Ben ilgileneceğim, tamam.
Tükenmez kalemle yazsak.
Tamam, sen bak, ben ilgileneceğim. Tamam, bu tutanak oraya yazılmaz bu. Oraya yazılmaz o.
Nereye yazsam?
Yasak öyle bir şey değil.
Ha. Sonradan ne mi ekleyeceksiniz?
Bir kere yazdım öyle.
Onların acil hesapları incelensin.
Onun hesabını sen biliyor musun?
Ben nereden bileyim onun hesabını? O yüzden size söyledik ya.
Ama şimdi gelin böyle.
Ha?
Şimdi sahte başkası belki. İşte ona ben araştıracağım, bakacağım.
Ha işte bilgisayarları incelensin acil.
Ama siz tamam. Şimdi ben kimliğinden, o kimliğinden IP'den bakacağım ona.
Evet.
Ama tamam.
Ha, tüm hesapları incelensin. Hiç öyle bir kere de affedilmez yani hani.
Tamam. Bir şey oldu mu yine, bir şey oldu mu 155 arayın, tamam mı?
Cezaları neyse çeksin.
Telefonunu aldın mı? Telefonunu aldın mı?
Ya telefonunuzu alsın.
Telefonunu ver. Telefonunu.
Söyleyin telefonunuzu.
0506 090 84 78.
Evet. Evet. Evet.
Aradığım zaman cevap verecek mi? Aradığım zaman çıkıyor değil mi?
Telefonum çalı duyarsam cevap vereceğim.
Tamam. Tamam.
Duymazsam bir 5 dakika sonra gene ararsın.
Tamam, bir şeye ulaşırsak arayacağız.